Bir komplo başlangıçları. Girolamo Riario, Forli Lord'u bir komplo peşinde gibi. Onun adamlarından bir grup Palazzo Pitti'yi bastı ve bu sırada nadir bir haritayı çalarak birçok kişiyi öldürdü. Haritayı kaybetmiş olabiliriz ama bunu onlara ödeteceğiz. Onları kimseye görünmeden öldür. Lorenzo. 3 hedefi tespit edilmeden öldüreceğiz. Hadi hayırlısı bakalım. Umarım eğlenceli bir görevdir. Ama hemen de kuşkulanıyor bak. Şu arkadaşı öldüreceğiz, tamam.
I must be working. Ma cosa?
Şimdi bir şey deneyeceğim.
What's got into him?
Bak şuradaki askeri görüyor musunuz?
Give them something to think about.
Come see me later.
Bak tam arkası dönük. Güzel.
Cody?
Devam devam. Yok bir şey.
You need a lesson in basic survival skills.
After you.
Ha, onlar hallederler. Şimdi gelin bakalım. Pardon pardon. Ay saklanayım demiştim ama.
All yours.
Hadi aslanlar kaplanlar siz halledersiniz. Önemli olan ölmesi ve benim fark edilmemem. Nasıl öldüğü hiç önemli değil. Şu arkadaş bak önümüzde hemen savaşan şu. Şimdi şöyle yapacağım. Bir dakika dostum, o değil şu. Ah.
All right, go.
Hadi bakalım sihrinizi konuşturun. <laughs>